Alanı temizleyelim Mert. Tamamdır abi.
Titra Teknoloji'nin temel hedefi savunma teknolojileri, akıllı sistemler, insansız sistemler alanında faaliyet göstermek.
Hı hı. Bu önünde durduğumuz proje, bu araç nereden çıktı bu fikir? Nasıl bir çalışma yürüttünüz? Bugüne nasıl geldi?
Açıkçası az önce de söylediğim gibi firmamızı kurduğumuz günden itibaren hep ülkemize daha iyi teknolojileri kazandırmak adına bir arayış içerisindeydik. Başladığımız günden itibaren de özellikle insansız sistemler, akıllı sistemler, yapay zeka alanlarında hem yatırımlarımız, hem çalışmalarımız, hem fizibilite araştırmalarımız oldu. Biz insansız sektörüne öncelikle sürü teknolojileriyle başladık. Bu alanda algoritmalar geliştirdik, kendi yazılımlarımızı geliştirdik. Sonrasında da insansız sektöründe boş bir alan olan açıkçası insansız helikopter, yani yüksek yük taşıma kapasiteli, uzun süre havada kalabilen, yakıt motorlu, çok uzun irtifa, çok yüksek irtifalarda, yani yüksek irtifalarda uzun menzilli uçuş yapabilen bir platform ihtiyacı olduğunu gördük. Bunun hem sivil alanda hem askeri alanda ciddi bir boşluğu, ciddi bir ihtiyacı karşılayacağını fark ettik. Sürü alanında yapmış olduğumuz çalışmalarla hem platformları çok iyi tanıdık. Orada geliştirmiş olduğumuz yetenek ve kabiliyetlerle, yetiştirdiğimiz mühendislerle sonrasında bu projeye başladık. Bu platform normal şartlarda insanlı olarak uçan bir platformun insansızlaştırılması. Burada bizim odaklandığımız temel teknolojide, temel çözümde aslına bakarsanız bu insansızlaştırabilme yeteneği. İki insan taşıyabilen, normal şartlarda 190 kiloya kadar yük taşıyabilen, yani iki insanı taşıyabilen ve 3 saat kadar havada kalabilen bir platformdu bu. Avrupa'da bir ikinci el marketten bu platformu satın aldık. Sonrasında da Belaruslu bir firmayla birlikte bir danışmanlık süreci yaşayarak bütün üzerindeki mühendislik faaliyetlerini kendimiz gerçekleştirmek üzere bir modernizasyon sürecine gittik. Bu süreçte neler gerçekleştirdik? Öncelikle daha uzun süre havada kalabilmesi için yakıt tankının büyümesi gerekiyordu. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Motor performansının yine uzun süre havada kaldığı için motor performansının artırılması gerekiyordu. Bu noktada motor üzerinde bazı modifikasyonlar yaptık. Sonrasında da tabii en temel konu bunun elektromekanik ekipmanlarının güncellenmesi. Nitekim bir insan tarafından uçuruluyordu. Rotor olsun, pal olsun.
Bunlar kuyruk tarafı olsun, bunların tamamı insan tarafından kontrol ediyordu. Bunların kontrolüne yönelik elektromekanik modernizasyonlar gerçekleştirdik üzerinde. En nihayetinde sonuçta elde etmiş olduğumuz platform 800-850 metre menzil, 800-850 kilometre menzil uçuş menziline sahip. 15.000 fitten fazla uçuş irtifasına sahip. Yaklaşık tabii uçuş gerçekleştiği hava koşullarına bağlı olarak 7 ila 8 saat havada kalabilen, 160 kiloya kadar da faydalı yük taşıyabilen bir platform. Tabii hani bilenler bilir, teknik olarak yakıt ve uçuş mesafesiyle üzerinde taşıdığı faydalı yük miktarı değişiklik gösterebiliyor. Bizim bu platformla birlikte asıl hedefimiz aslına bakarsanız insansızlaştırma sürecinin gerçeklenebilirliğini ortaya koyabilmekti. Birinci faz olarak bu süreci gerçekleştirmiş olduk. Şimdi faz faz aslına bakarsanız biz bu projenin seri üretiminin Türkiye'de gerçekleşmesi için planlamalarımızı gerçekleştirdik. Gün be gün de üzerindeki yerlilik oranını artıracak şekilde çalışmalarımızı halihazırda devam ettiriyoruz. Ne zaman hazır olur derseniz hani yani seri üretime bizim temelde hedefimiz 2021 yılının sonlarına doğru seri üretime geçmek. Ama bir insansızlaştırma sürecinden bahsettim az önce ifade ettiğim gibi ki bu envanterde olan herhangi bir platformun da insansızlaştırılabileceğinin aslına bakarsanız bir göstergesi. Planlama ve projenin teknik analizlerinin hariçte tutulduğunu varsayarsak sadece hani platformun üzerindeki değişikliklerin yapılması, teknik değişikliklerin yapılması yaklaşık yani bir platform dönüşümü 6 ila 8 ay kadar bir süre alabilir. Ama şu görmüş olduğunuz platform halihazırda uçuşa hazır, testleri gerçekleştirilmiş ve tabiri caizse teknolojisi doğrulanmış bir platform niteliği taşıyor şu an.